Merhaba arkadaşlar. Bu videomda sizlere YouTube'dan nasıl para kazanılır kısmını anlatmak istiyorum. Tabii bunun için öncelikle YouTube'a girmek ve bir kanal açmak gerekiyor. Aksi takdirde YouTube kimseye para vermiyor. Bunun için de yapılacak işlemler aslında kanalımda yayınlamış olduğum bir YouTube kanalı açmanın en kısa ve kolay yolu videomu izlemekle başlayabilirsiniz. Bu videomda sizlere en kısa yoldan
Sonra bakın burada sizin bağlantınız
bir YouTube kanalı nasıl açılır onu anlatıyorum. Bunu öncelikle öğrenmenizi tavsiye ediyorum. Daha sonra yapmanız gereken konu ise YouTuber olmaya karar verdiniz. YouTube kanalı açtınız. Bir YouTuber nasıl olunur videomu izlemenizi tavsiye ederim. Ardından yine tavsiye edeceğim diğer bir videom ise video yükleme sırasında ne tip ekipmanlar kullanıyorum. Bunlarla ilgili bilgi almak için yine hem linkini vereceğim hem de burada paylaşacağım ekipmanlar oda vlogunu izlemenizi tavsiye ederim. Hepsinin ardından da bir video nasıl yüklenir, bununla ilgili hazırlamış olduğum yine videodan faydalanarak bir videoyu, hazırlamış olduğunuz videoyu YouTube'a nasıl yüklersiniz, onları yapabilirsiniz, onları öğrenebilirsiniz, onların devamına gelebilir.
orada ekran sağ üst köşedeki butona bastığınız zaman siz
Ama en önemlisi aslında YouTuber olmaya, bir kanal açmaya, video çekip yüklemekten önce bir konu seçmeniz ve o konuda nasıl bir yol izleyeceğinize karar vermeniz gerekiyor. Aslında bir niş alanı dedikleri bir konu üzerinde. Yemek kanalı mı, gezi kanalı mı, spor kanalı mı, nasıl bir kanal yapacaksınız ve ne tip çekimler yapacaksınız, ona karar vermeniz lazım. Bunların üzerinde kafa yormanız gerekiyor. Tabii bunlardan sonra YouTube size hemen para veriyor mu? Hayır. Bir video yüklendi, çok izlendi, hemen para aldınız mı? Hayır. YouTube bir kural koydu. Bu kurala göre en az 1000 tane abone bulmanız gerekiyor. 1000 aboneye ulaşmanız gerekiyor. Ve en az da videolarınızın 4000 saat izlenmiş olması gerekiyor ki YouTube'dan para kazanmaya başlayabilmeniz için. Ondan sonra da yapılacak işlemler aslında YouTube'un ortağı olmak ve yüklediğiniz videolara eklenen reklamlardan para kazanmak.
Diğer bir nokta, aslında daha önemli bir nokta daha var. Her videoyu yüklediğiniz zaman YouTube bundan para kazanmanıza izin veriyor mu? Hayır. Çünkü YouTube telif hakları ile ilgili çok ciddi çalışma yapıyor şu anda.
Açıklamayı veriyor. Bu işlem biraz zaman alır.
Telif hakları ile ilgili sıkıntılar çekebilirsiniz. Bunun için de videolarınızda ücretsiz müzikler kullanmaya dikkat edin. Normal müziklerle çektiğiniz videolar telif hakkına girecektir. Bu konuyla ilgili de yine çekmiş olduğum video gördüğünüz gibi ekrandaki videodur. Bunu da tavsiye ederim izlemenizi. Bununla karşılaştığınızda, yani telif hakkı hak talebi ile uyarısıyla karşılaştığınızda ne yapmanız gerekiyor? Çünkü bu uyarıyla izlenen videoların para kazanma şansı yok. Bunların para kazanmaya açılabilmesi için bu telif hakkı hak talebinin kaldırılması gerekiyor. Bununla ilgili neler yapacağınızı da aynı şekilde bu videomdan rahatlıkla izleyebilirsiniz. Öncelikle kolay gelsin diyorum. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, ayrıca beğenmeyi unutmayın lütfen. Teşekkür ediyorum.